Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir hafta. Bakalım bu hafta neler yapacağız sizlerle. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda bir grip geçirdim. Yani Aralık ayının şu son 15 günü burnumdan geldi diyebilirim. Ama neyse biraz daha atlattık, daha iyiyiz. Ortalıkta çok büyük bir virüs var. Lütfen sevgili arkadaşlar dikkat edin. Kalabalık yerlerde özellikle maske kullanmaya dikkat edin. Evet yengeçler, yükselen burcu ve kendi yengeç olanları bakalım bu hafta neler bekliyor. 13 Ocak ve 19 Ocak arası diyoruz. Evet yengeçler, pazartesi 13 Ocak'a nasıl giriyoruz? Evet, Dolunay'la birlikte burcunuzda Dolunay var. Mars Retrosu da var. Yani Mars Retrosu'nun böyle göbeğinde, kalbinde bir dolunay gerçekleşiyor. İşiniz zor, bayağı zor. Mücadele vermek zorundasınız. Bazı konularla karşı karşıyasınız. Ailevi konuları kafanıza takabilirsiniz. Enerjinizi birazcık yorabilirsiniz. Kendinizle ilgili birazcık fazla performans gösterebilirsiniz. Enerjinizi yüksek tutabilirsiniz. Ama bunu yaparken de gerilimli de olabilirsiniz. Ama tam 7. evinizde bir Merkür var. Oğlak Burcu'nda. Oğlak Burcu'ndaki Merkür 7. ev, Mars sizin burcunuzda, kişisel evinizde retro, tam üzerinde de bir dolunay. Hadi bakalım ayıkla pirincin taşını. Duygular çok önemli, ne istediğiniz çok önemli, neyle donatılmış olduğunuz ve ikili ilişkilerde, karşı ilişkilerde neler beklediğiniz. Bazı konularda çok ketumsunuz, karşı taraf bu konuda duygularını anlatmakta zorlanabilir. Siz bazı olaylarda çok hızlı hareket edebilirsiniz. Söylenmeyecek sözleri de söyleyebilirsiniz. Kendi içinizde inişli çıkışlı taşlı böyle tozlu yollarda gider gibi düşünün. Ama bunun yanı sıra balıktan çok güzel etki alıyorsunuz. Özellikle 9. ev size ruhani tarafınızı genişletiyor. Aynı zamanda yolculuklar, gidiş gelişler, kendinizi güzel alanlarda göstermek istiyorsunuz ve aynı zamanda da yolculuklarınız. Deniz yolculukları var, kara yolculukları var ve bu yolculuklarda sizi mutlu edecek olaylarla karşılaşma olasılığınız çok kuvvetli. Evet, Neptünyen ve Satürnyen bazı elde edemediğiniz uzaktaki olaylarda daha kararlı davranacaksınız. Tabii ki aynı zamanda Venüs var. Eski bir aşk, aşklardan bir demet, eski konular, alacağınız güzel haberler, o haberlerin içinde sizi yoğun duygulara itecek, zaman zaman kafanızı karıştıracak sözcükler. Bütün bunlar öyle bir iç içe ve güzel bir karmaşa ama muhteşem bir karmaşa içinde ki, bu arada Jüpiter Retro'da 12. evinizde. İçinizden ne doğarsa düşünün, gerçekten olacak. 12. ev meleklerin evidir ve Jüpiter orada size Olumlu yansımalar getirecek. Bu yansımaların içinde de dilekleriniz var. Hadi bakalım sevgili yengeçler, dileklerinizi dileyin. Arkadaş gruplarınızla bir araya gelin. Kavgalarınızı erteleyin. Kararlı olun diyoruz ve sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.